Evet, şimdi gebelik döneminin ikinci ayındayız. Aslında esas hamile olan aydayız. Çünkü birinci ay biliyorsunuz adet kanamasının ilk günden itibaren işte hazırlıklarla geçti. Yumurta hücresi olgunlaştı, döllenme oldu. Fallop tüpünün içinde bebek, e, embriyo daha hücresel aşamadayken bir hafta boyunca e, bir yolculuk yaptı, rahim içine yerleşti. İkinci ayda yani e, hafta hesabıyla yapacak olursak, e, söyleyecek olursak dört buçuk ila sekizinci haftalar arasındayız. Bu karışıklık olmasın diye her zaman hatırlamak lazım. dört hafta bir ay yap, dört buçuk hafta bir ay yapıyor. O yüzden dört buçuk ila sekizinci haftalar arasındayız. Ne oluyor burada? Bir kere bu ayın en büyük özelliği nedir? Beklenen adet, yani olması gereken adet daha doğrusu, beklenmeyen adet beklenti şeklinde e, oluşmadı. Zaten anne adayının beklentisi buydu. Adetin, beklenen adetin oluşmamasıydı. Ve ondan sonra da eğer geçen ay o e, henüz daha adet gecikmesi olmayan dönemde yapmadıysa gebelik testini, bu ay yaptı ve testin pozitif olduğunu gördü ve böylece tabii ki hamile olduğunu anladı. Peki ne gibi belirtiler oluyor? Bir kere öncelikle şunu vurgulamak lazım ki hiçbir adet gecikmesi dışında hiçbir belirti olmadan da hamilelik devam edebilir. Ama genelde anne adaylarında şu oluyor adet gecikmesiyle birlikte. Adet gecikmesi de olmayabilir bu arada. E, düzenli olarak her ay adet kanaması geçiren e, anne adayları da var. Ama bu çok ender bir şey. Üstüne görme diyoruz biz buna. Ya bir ay oluyor ya iki ay oluyor ya da bütün hamilelik boyunca oluyor. Genelde en sık gördüğümüz şeylerden bel, e, belirtilerden bir tanesi bel ağrısı. Bel ağrısı hamileliğin erken dönemlerinde adet gecikmesinin ilk günlerinde çok sık görülen bir şey. Bununla birlikte uykuya eğilim de çok sık görülen bir şey. Hatta uyuklama, sürekli uyuma ihtiyacı, sürekli böyle sersem gibi olma gibi şeyler e, hemen hemen adet kanamasına yakın bir sıklıkta görülen şeyler bel ağrısıyla birlikte. Bulantı ve kusma diyoruz ya genelde, işte bulantım var, e, bazı yiyeceklerden soğudum falan filan. Aslında şu uykuya eğilim ve bel ağrısı çok daha sık görülen belirtiler bizim gözlemlediğimiz kadarıyla. Bunlar hormonların etkisiyle oluyor, bulantı ve e, bazı gıdalardan soğuma. Uykuya eğilim neden oluyor? Uykuya eğilim ve bel ağrısı birlikte diyebiliriz aslında anne adayını istirahate sevk etmek için. Genelde günümüzde tabii ki artık çalışan anne adayları var. Çalışmasa bile evinde bazı şeyler yapıyor. Ev hanımı olmak da bir sonuçta bir çalışmayı gerektiren bir şey. Hamileliğe genelde enerji depoları düşük olarak başlıyorlar. Ruhsal enerji olsun, beyin biyokimyasındaki enerji olsun, bedensel enerji olsun. İşte bu dokuz aylık maratona, dokuz ay on günlük maratona hazırlamak için anne adayını ne yapıyor vücut? Onu istirahate sevk ediyor.
Uykuya eğilim, sersemlik, bel ağrısı, bunların hepsi anne adayında istirahat ihtiyacı doğuruyor ve anne adayının bunu önemsemesi lazım. Çünkü önemsemezse eğer o zaman hamileliğin ilerleyen dönemlerinde daha zorluk çekebilir. Performansını artık birazcık azaltması lazım. Uykuya eğilim ve bel ağrısı ona bir şey söylüyor. Ona diyor ki istirahate ihtiyacım var diyor. O yüzden de bu belirtiyi göz ardı etmemek lazım. Mutlaka istirahat etmek lazım. Çünkü vücudun buna ihtiyacı var belli ki bunu zorla yaptırdığına göre. Şimdi bu haftalarda rahim içinde neler oluyor peki? Rahim içinde artık bebek yerleşti. Artık embriyo aşamasına geldi. Embriyo aşamasına geldi demek ne demek? Organ gelişimi oldu demek. Yüz yuvarlak bir zigot iken o zigotun içinde bazı alanlarda böyle e, geri çekilmeler oluyor. Ortada bir boşluk oluyor. Ondan sonra işte bazı yerlerde daha yoğun bir hücresel tabakalar oluşuyor. Ama genel olarak söylemek gerekirse iki tane farklılaşma oluyor. O ilk embriyonal tabakada diyelim. Bir kısmı gebeliği desteklemek için gerekli olan yapıları oluştururken bir kısmı da embriyoyu oluşturuyor. E, hamileliği desteklemek için gerekli yapılar nedir? Plasenta ve göbek kordonu. Yani hücrelerin bir kısmı böyle yana doğru çekilerek kendilerine verilmiş destek fonksiyonunu e, yerine getirmek üzere farklılaşırken, yani plasenta olacak olan ve göbek kordonu olacak olan hücreler bir kenara çekilirken, hücrelerin bir kısmı bir hücre topluluğu da bir kenara çekiliyor ve embriyo adını verdiğimiz canlıyı oluşturmaya başlıyor. Organ gelişimi bu dönemde o kadar hızlı bir şekilde başlıyor ki hemen hemen bu dönemde daha ilk haftalarında hangi hücrenin hangi organ olacağı belli. Yani hangisi beyin hücresi olacak ona görevler veriliyor. Diyor ki sen beyin hücresi olacaksın, sen kalp hücresi olacaksın, sen böbrek fonksiyonlarını yerine getireceksin. Tabi bunlar hep hücresel aşamada, henüz daha başlamadı fonksiyonları. Ama herkesin görevi belli embriyonun içinde. Diğer tarafta da plasenta ve göbek kordonu demiştik, belli. Bu embriyonun içindeki görev dağılımı yapıldıktan sonra tabii ki bu bir inşaat gibi bir şey olduğu için ilk önce neyin yapılması lazım? İlk önce çalışan organ nedir? Önce tabii ki şantiye. Yani bunu yönetecek olan birim. İçinde işte şantiyenin ne vardır? Mühendisler vardır. O bütün yapı planlarının olduğu yer. Ee, bu şantiyenin içerisinde bu projenin gerçekleştireceği yerin mutlaka oluşması lazım. O oluşuyor. Bu beyin. Beyin dokusu, beyin hücreleri ilk başta hızlı bir şekilde oluşup hemen çalışmaya başlıyorlar. Onların çünkü iş başına gelip yönetmesi lazım projeyi. Ve de tabii ki ikinci gerekli şey nedir? Bir yapı için yollar. Yollar nedir? Damarlar ve bunun içindeki trafiği sağlayan kalp.
Daha ilk haftalarda henüz diğer organlar çok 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 taslak halindeyken kalp atmaya başlıyor ve beyin çalışmaya başlıyor. Böyle olmak zorunda çünkü hemen bu şekilde hızlı bir şekilde dokuz ay on günün sonuna kadar bütün organların oluşabilmesi için iyi bir şekilde projenin yönetilmesi lazım ve iyi bir şekilde de transportun, yani anne adayından gelecek, plasentadan gelecek maddeler nasıl taşınacak? Tabii ki kan yoluyla taşınacak. Onun için de yolların hemen oluşturulması lazım. Kalp damar sistemi ve beyin ilk oluşan organ. Ama tabii ki diğer organlar da hızlı bir şekilde oluşmaya devam ediyor. Ee, organ gelişiminin en hızlı olduğu dönem bu dönem olduğu için anne adaylarına diyoruz ki hiçbir ilaç mümkün olduğu kadar bu dönemde kullanmayın. Çünkü organların hücresel aşamada olduğu bir şeyde gerçi ilaçların çok büyük kısmı hiçbir problem yaratmıyor ama yine de ilaç kullanımı konusunda e, dikkatli olmak lazım. Sigara zaten önermiyoruz. Yani genel olarak çok dikkatli olunması gereken bir dönem. Bu konuya çok fazla girmiyorum. Yani şimdi ilaç kullanımı şu bu falan filan konumuz değil çünkü. Bu dönemde tabii ki anne adaylarının bir kısmı ultrasona giriyorlar hemen. Bir kısmı değil, hemen hemen hepsi giriyor artık yani. Ama tabii ki ultrasonda ne görülüyor? Çoğunlukla hiçbir şey gözükmüyor. Ultrasonda sırayla gözükecek olan şeyler. Öncelikle adet gecikmesi birkaç gün olduktan sonra sadece bir gebelik kesesi gözleniyor. Birkaç gün sonra gebelik kesesinin içinde yolk kesesi dediğimiz bir yapı gözleniyor. Bu yüzük şeklinde bir yapıdır. Ondan birkaç gün sonra embriyonal pol dediğimiz embriyo kutbu diyelim, embriyo oluşuyor birkaç milimetrelik. Ondan sonra da o embriyo içinde kalp atışları gözlemlenmeye başlanıyor. Yani adet gecikmesi olduktan sonra kalp atışlarının görülebilir aşamaya gelmesi için gereken süre genelde on ila on beş günü bulabiliyor. Vajinal ultrasonografide on gün diyelim. Üstten bakılan ultrasonda bazen iki iki buçuk haftaya kadar gecikebiliyor kalp atışı görülmesi. Bizim açımızdan açıkçası söylemek gerekirse sadece gebelik kesesinin görülmesi yeterli. Neden? Çünkü gebelik kesesi görüldüğü anda çok ufak bir ihtimal de olsa yüzde bir ikilik dış gebelik ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Dış gebelik çünkü fallop tüpünün içindeki o yolculuğunu tamamlayamamış, rahim içine inememiş ve orada büyümeye devam etmiş gebelik demek ve bu sağlıklı bir gebelik olma ihtimali yok. Hatta hayati tehlikeye bile neden olabilecek olan bir gebelik türü olduğu için bunun erken tanınması ve ilaçlarla tedavi edilmesi ameliyata gerek olmadan önemli. O yüzden biz kendi açımızdan tıbbi olarak rahim içinde gebelik kesesini gördüğümüz zaman bizim en önemli şeyimiz ortadan kalkıyor. Endişemiz acaba dış gebelik midir diye. Ama tabii ki anne adayının en önemli endişesi o bilemez dış gebelik şu gibi şeyleri ilgilendirmez daha doğrusu çok fazla.
Kalp atışlarını görmek ister ama tabii kalp atışlarını görmek için de sabır gerekiyor. Sabırlı olmak lazım. Kalp atışları altı buçuk hafta civarında görülebilir. Bazen daha erken, bazen çok daha geç. Hele yumurtlama ikinci haftada değil de üçüncü haftada olmuşsa son adet tarihine göre altı buçuk haftalıkken aslında gerçek gebelik haftası eğer beş haftaysa, beş buçuk haftadaysa o zaman kalp atışının görülmesi daha da gecikebilir. Genel olarak söylemek gerekirse beş buçuk ila altı buçuk hafta arasında gebelik kesesinin gözlemlenmesinden kalp atışının görülmesine kadar geçen e, süre diyebiliriz. Beş buçuk hafta demeyelim de dört buçuk hafta diyelim. E, dört buçuk haftada çünkü gebelik kesesi gözlemlenmiş oluyor. Bu haftalarda tabii ki kalp atışları görülmeye başlandığı zaman ilk kalp atışları hemen böyle klasik fetüs kalp atışı olan yüz kırk civarında olmuyor. İlk başlarda seksenler civarında görülmeye başlanıyor. İlk görülmeye başlandıysa eğer, daha henüz ilk aşamada görmeye başladıysak sonra yüz kırklara çıkmaya başlıyor. Bunu da dikkate alıyoruz çoğu zaman. Çünkü eğer belli bir haftanın üzerine gelmesine rağmen kalp atışları hızlanmamışsa o da bizim için tıbbi bir şey anlam ifade edebiliyor. O konuya çok fazla girmenin bir anlamı yok. Tabii ki bu haftalarda, bu ayda daha doğrusu anne adaylarında bazı gıdalara karşı soğuma meydana geliyor ve hemen şu endişe, ben hiç yemek yiyemiyorum acaba bebeğe bir şey olur mu diye. Yok, yani ilk on hafta, ilk on iki hafta boyunca beslenme bozukluğu çok ileri derecede olmadığı sürece bebekte bir sorun oluşma ihtimali yok. Çünkü depolardan karşılayabiliyor vücut onu. Aslında bunun bir fonksiyonu da var. Organ gelişiminin hızlı olduğu dönem olduğu için bu bizim algılayamadığımız, normalde hamile olmadığımız zaman algılayamadığımız birçok katkı maddelerini, toksik maddelerini, hava kirliliğini falan anne adayı çok rahat bir şekilde algılayabiliyor içgüdüsel olarak. Ve o yüzden de o sanayi üretimi sonucu oluşmuş besinler, çok aşırı işlenerek oluşmuş besinler anne adayında tabii ki bulantı yaratıyor. Yani şimdi büyük şehirde değil de daha az kalabalık bir şehirde, daha böyle evde yapılan gıdalarla beslenen bir anne adayının bu bulantıları yaşama ihtimali çok daha az. Çünkü orada anne adayı orada toksik şeyleri çok az olduğunu algılıyor vücudu ve onlara karşı herhangi bir tiksinme veya soğuma geliştirmiyor. Ama günümüzde işte marketlerden aldığımız şeyler hep katkı maddeleri, hepsi katkı maddeleri. O yüzden de aslında iştahsızlık, bulantı, bazı maddelerden soğuma bir fonksiyonu yerine getiriyor. O da organ gelişimine hiçbir şekilde pürüz gelmesin, bu katkı maddelere ulaşmasın diye anne adayı yiyeceği şeyleri kısıtlıyor. Çok da fazla üzerine gitmenin bir anlamı yok o yüzden. sekizinci haftaya kadar geldik artık. iki aylık hamilelik oldu ve tabii ki doktor bazı testler isteyecek. Eğer daha önce istememişse genelde adet gecikmesi olduktan sonra bazı testler isteniyor. Veya işte prekonsepsiyonel dönemde, hamile kalınmadan önceki dönemde yapılmışsa burada güncellenmesi gereken testler güncelleniyor. Kan ve idrar testleri yapılıyor. Bunları başka şeylerde anlattık. Ayrıntısına girmenin bir anlamı yok. Çünkü artık bir ara vereceğiz. Hatta bugünkü programımız bitiyor artık. Gelecek ayda üçüncü aydan itibaren, hamilelik döneminin üçüncü ayından itibaren devam edeceğiz. Görüşmek üzere.